Özellikle Beşiktaş'ın Çilekli tesislerinde bir e, kira ödemedi, ödedi mevzuu var.
Evet.
Burada e, yanlış hatırlamıyorsam siz zaten e, o tesisler e, Beşiktaş'ın e, malı değil, öyle olmadığı için ben e, herhangi bir ödeme yapmadım gibi e, bir beyanatınız olmuştu.
Evet.
E, ama e, hani bu tesislerin iki bin yirmi birden itibaren yine Beşiktaş'a uzun e, vadeli kiralandığına dair belgeler e, dolaşmaya başladı. Bu konuda da bir netlik e, sağlanması açısından neler söyleyeceksiniz?
Ee, o konuda e, çok detaya girmeden çok basit anlatayım. E, o tesisler Beşiktaş'ın elinden gitmişti.
Hı hı.
E, o tesislerin mal sahibi zaten İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Belediyesiydi.
Belediye Beşiktaş'a zamanında tahsis etmişti ama tahsisi yenilemediğinden ötürü e, bu sözleşmesi sona ermişti. Biz ise Beşiktaş'a son dört yıllık kirayı peşin olarak ödemiştik. Yani şu şeye benziyor. En son Ahmet Nur Çebi Mali Genel Kurul'da bize gelen bir kira mira yok, ben görmedim dedi. Bu şuna benziyor. Tüpraş'la üç yıllık sözleşme yapıyoruz. Tüpraş sözleşmesini kırdırıyorlar. Sonra biz ikinci yılda geliyoruz. Diyoruz ki ya Tüpraş hiç para ödememiş ki diyoruz. Yani böyle absürt bir durum. Halbuki tüm parayı zaten peşin almışsınız. Bahçeşehir'le Çilekli arasındaki muhabbet de bu şekildeydi. Tüm parayı peşin alındığı için işte atıyorum iki bin on sekiz senesinde, iki bin yirmide, iki bin yirmi birde tabii ki bir gelir yok.
Hı. Hı hı.
Tabii ki bir kira ödemesi yok. Hı hı. Yani bu e, trajikomik bir durum.
O aradaki iki bin on sekiz ile iki bin yirmi arasındaki iki yıllık bölümden mi bahsediyor bunu iddia edenler? Yani iki bin yirmi birde tekrar Beşiktaş'a kiralandıktan sonra düzenli ödeme var mı?
Beşiktaş hala kiralanmadı. En son geldiğimiz noktada ecri misil kesildi. Yani bunlar çok e, belediyesel ve e, hukuki konular.
Hı hı.
E, o yüzden de çok da fazla girmek istemiyorum ama e, ecri misili Beşiktaş'a kesti. Yaklaşık yirmi beş otuz milyon seviyesinde.
Hı hı.
E, halbuki kesmemesi gerekiyordu. Çünkü e, oranın işgalcisi başka bir şirketti falandı filandı. Neyse kesildi. Biz de o parayı hemen acilen kendi okulumuzdan Beşiktaş Jimnastik Kulübü'ne ödedik ki o ecri misili ödesin ve akabinde de yer tahsisi Bahçeşehir Koleji'ne değil de Beşiktaş Jimnastik Kulübü'ne olması için ecri misili Beşiktaş üzerinden ödettik.
Hı hı. Kulübüne. Hı.
Ama bu işte çok yasal prosedürleri var. Çok girmek istemiyorum e, detayına.
Peki, anladım. Peki yine e, okulla ilgili ve okullarınızla ilgili Fulya Şenöktem tesislerine de e, yap, işlet, devlet, e, devret modeliyle e, bir okul için ta, bir talebiniz olduğu söyleniyor.
Aha.
Var mı böyle bir şey?
Yok, hiç alakası yok.
Öyle bir şey yok değil mi?
Hayır.
Tamam.
Fulya'daki yere okuldan ziyade ticari amaçlı bir şey yapılması gerektiğini düşünüyorum. Hatta ben tam tersi.
Hı hı.
Çünkü şehrin göbeğinde çok değerli bir yer. Okuldan alacağınız kira getirisi Başka bir amaçla kullanıldığı takdirde çok daha farklı gelir getirir.
Kullanıldı. Son günlerde Fulya ile ilgili de e, yeniden işte bazı davaların sonuçlandığına ilişkin bir takım bilgiler var.
Aşçıoğlu'lar, evet.
E, bu, bu konuda e, nerede duruyorsunuz? Ne, nedir bu konunun?
Sayın Altın Mimir var. E, mevcut yönetimimizdeki avukat e, Hukuk Kurulu Başkanı.
Hukuk Kurulu Başkanı olarak görev yapan değil mi?
Tam bir yıldır uğraşmış olduğu bir dava. Sonucunda da iki üç gün önce bu davayı kazandık. Sanki e, hiçbir şey olmamış gibi Sayın Serdal Adalı Aşçıoğlu'nun önüne gitti. İşte tabelayı getirin, e, işte bir yıldır bir şey beceremediniz, ben şimdi tabelayı asacağım moduna girdi. Ne alakası varsa. Sonuçta bir hukuki süreç vardı. Hukuki süreç tamamlandı. Dava kazanıldı. Yani her şey bitti mi? Bitmedi. Şimdi bir de bunun temyiz süreci olacak. Ee, ama ilk roundu kazandık diyebilirim. Hı hı. Ee, ben Aşçıoğlu'yla da telefonla görüştüm, Yaşar Bey'le. Ee, ya dedim ortalığı germeye gerek yok. Bu tabelayı oraya asın. E, sulh olalım, iş bitsin gitsin dedi. Kendisinin de kendi açıklamaları var. Ama ortalığı bir anda şey yerine çevirdiler. Yangın yerine çevirdiler. Sanki bir şey oluyormuş gibi.
Evet, bu dava konusu Fulya projesinde işte kulüp payı ve işte firma payı arasındaki anlaşmazlık mı, yoksa zaten Beşiktaş'ın Beşiktaş Kulübü'nün sahibi olduğu bir takım mülklerin kiralaması ve tahliyesine ilişkin bir dava mı? Tam ne davası olduğu da bilinmiyor başkan.
Beşiktaş Kulübü'ne ait bir gayrimenkul, kiraların tespiti, düşük kalması ve tahliyesiyle alakalı bir konu.
Hı hı. Ha. Anladım.
Ee, Sayın Adalı'nın şöyle bir söylemi oldu. Bir yıldır beceremediniz, ben geldim şimdi tabelayı asıyorum. Ya bu o kadar komik bir söylem ki. Bir, bir yıldır dava devam ediyor. Dava sonucunda kazanmışız. Altın Hanım o kadar emek vermiş. Sanki bunların hiçbiri yaşanmamış gibi e, Türkiye sanki Muz Cumhuriyeti gibi tabelayı getirin hadi buraya asıyoruz. Yani bu şaka gibi bir şey. Yani ak- akıl sır erdirilmiyor.
Sayın Başkan, or Akatlar konusu da çok konuşuldu.
Neyse, sağlık olsun.
Akatlar'da sizin projeniz e, var.
Evet.
Ona da bir değinir misiniz? Son durum, yani onunla ilgili.
Mecidiyeköy'de Ali Sami Yen Stadı vardı. Şimdi Ali Sami Yen Stadı'nın yerinde yerler esiyor. Orada kuleler dikilmiş durumda. Mecidiyeköy'deki Ali Sami Yen Stadı ne yeriydi? Ticari alana stat mı yapmışlardı zamanında? Hayır. Burası da spor yeriydi. Galatasaray'a gelir katkısı sağlamak amaçlı öyle bir proje gerçekleştirdiler. <clears throat> Akatlar projesi de tıpatıp aynı projedir. Bu yer spor alanıdır. Çok detaya girmeme <laughs> gerek yok. Devlet yetkilileriyle görüşülecektir. Beşiktaş'a kaynak sağlamak amaçlı bir proje geliştirmek istiyoruz. Bunun da ön görüşmelerini yaptık. Sonuçta kimse burada cebine herhangi bir şey istemiyor. Beşiktaş'ımız için çok önem arz eden bir proje. Nasıl Galatasaray Kulübü Mecidiyeköy'de yaptıysa Beşiktaş da çok rahatlıkla Akatlar'da yapabilir.